Canım öğrencim, yeniden hoş geldin. Seninle birlikte 32 günde TYT Biyoloji kampında geldik 9. güne. Bugün seninle birlikte ilk videomuzda endoplazmik retikulum ve Golgi'yi işledik. Golgi'nin ve endoplazmik retikulumun önemli özellikleri, görevleri, fonksiyonları nelerdir onları öğrendik. Şimdi sırada ne var? Pratik yapma zamanı. Hadi bakalım seninle birlikte 3. testi çözmeye başlıyorum. Konumuz endoplazmik retikulum ve Golgi aygıtı ile ilgili sorulardan oluşuyor ve birinci soru. Maruz kaldığı kimyasal sebebiyle hücrelerindeki granülsüz endoplazmik retikulum organelleri görevini yapamayan bir insanda durumlarından hangileri gözlenebilir? 1. Karaciğerde depolanan glikojenin glikoza dönüşümünde aksama. Bu gözlenir. Neden? Çünkü granülsüz yani düz endoplazmik retikulumun önemli görevlerinden biri karaciğerde depolanan glikojenin serbest glikozlara dönüşmesini sağlayarak kan şekerine katkıda bulunmaktır. Dolayısıyla bu görev aksayacaktır. 2. Steroid yapılı hormonların miktarında azalma. Evet, çünkü düz ER steroid yapılı östrojen, progesteron gibi böbrek üstü bezinin kabuk kısmı hormonları gibi bir takım hormonların üretimini üstlenmektedir. 3. Çizgili kas hücrelerinde kasılma için gerekli kalsiyumun depolanamaması. Evet, çizgili kaslarda özellikle kalsiyum iyonlarının depolaması düz ER'nin en önemli görevlerinden biridir. O zaman bu durum da aksamalıdır. 4. İlaç ve alkol gibi kimyasalların zehir etkilerinin yok edilememesi. Evet, bu durum da gözlenecektir. Çünkü düz endoplazmik retikulumun görevlerinden biri detoksifikasyon dediğimiz bu süreci, bu olayı gerçekleştirmek. Yani toksik etkiyi, toksik maddenin defolup gitmesini sağlamaktı. Hatırla. Buna göre bu bireyde 4 olayın da gerçekleşmesini bekleyeceğiz. Herhalde bir süre sonra da zaten salasını okuyacağız gibime geldi ama neyse. Geldim ikinci soruya. Diyor ki bize yukarıdaki etkinlikte verilen görevlerden granüllü endoplazmik retikuluma ait olanlar ger, granülsüz düz yüzlü endoplazmik retikuluma ait olanlara der yazılacaktır. Etkinliği hatasız dolduran öğrencinin cevapları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakalım. İlk madde mavi madde, hücre zarı ve çoğu organelin zar yapısına katılacak yağ moleküllerinin sentezlenmesi. Yağ dedi mi aklıma öncelikle neyin gelmesi gerekir der. Pembe deyim, hücre zarının yapısına katılacak veya hücre dışına verilecek proteinlerin işlevsellik kazanması tabii ki de ger. Steroidlerin sentezlenmesi, yağ ve yağ türevi şeyler tabii ki de der. Lizozom enzimlerinin katlanmalar yaparak işlevsellik kazanması tabii ki de ger. Kalsiyum iyonlarının depolanması düz endoplazmik retikulumun görevidir. Buna uygun seçenek ise hangisi olmakta? Der, ger, der, ger, der. Evet, Ceyhan seçeneği olmakta. Şimdi geldik seninle birlikte yeni bir soruya, biraz büyütelim. Üçüncü soru. Bazı hücresel yapılar ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z yapıları ile ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir diye soruyor bize. Bakalım.
X, Z organeli zarında bulunabilir. Y organeli Z organeli tarafından üretilir. Y organeli çok sayıda yassılaşmış kese ve küçük kofullardan oluşur. Bu durumda Y'nin kim olmasını bekleyeceğiz? Golgi organeli olmasını bekleyeceğiz. Peki Y organeli Z tarafından oluşturuluyorsa bu durumda Z organelinin onu oluşturan endoplazmik retikulum olmasını bekleyeceğiz. Peki X, Z organeli zarında bulunuyorsa, yani ER zarı üzerinde bulunuyorsa bu durumda X'in de riboşumuz olması gerektiğini düşündük. Ve buna göre birinci öncül X ile simgelenen yapı amino asit sentezi gerçekleştirir. Hayır, riboşumuz amino asit sentezlemez. Sentezlenmiş, hazır bulunan amino asitleri alır ve onlar arasında peptit bağları kurar. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Ha peki amino asitleri kim sentezler dersen ökaryotik bir hücrede elbette ki kloroplast sentezleyecektir. Geldim 2'ye. Y ile simgelenen yapı glikoprotein. Y Golgi'ydi. Evet glikoprotein, evet lipoprotein gibi maddelerin üretiminden ve salgılanmasından sorumludur. Bu ifade doğrudur. 3. Z ile simgelenen yapı hücre zarından başlayıp çekirdek zarına kadar uzanan hücre içi kanallar sistemidir. Evet, ER için, endoplazmik retikulum için doğru bir ifadedir. 4. X, Y ve Z ile simgelenen yapılar tek katlı zar sistemi ile sitoplazmadan ayrılır. Şimdi Z Golgi doğru, Y endoplazmik retikulum doğru ancak riboşumuz zarsızdır. Dolayısıyla bu ifade yanlış olmakta. Buna göre sorumuzun doğru cevabı 2-3 Denizli seçeneğidir. Geldik yeni bir soruya. Sorumuz 4 numaralı soru. Bakalım evet 4 müsün diye. Evet 4'sün. Peki şimdi biraz yukarı çıkarayım. Aşağıda soru işaretiyle simgelenen organelin hücre metabolizması sırasında gerçekleştirdiği bir görev şematize edilmiştir. Proteinleri ve glikoz moleküllerini alan bu organel glikoprotein sentezi yapmış. O zaman bu organelin Golgi aygıtı olmasını beklemeliyiz. Soru işaretiyle simgelenen organelin görevleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye soruyor bize. A. Büyük moleküllerin hücre içinde sindirimini yapan lizozomların oluşumunda tabii ki de Golgi rol oynar. B. İçerdiği peroksidaz ve katalaz enzimleriyle alkol ve ilaçların toksik etkisini yok eder. Bak bu enzimler peroksizomda bulunur. Dolayısıyla bu ifade Golgi için söylenemez, hatalı ama diğer seçeneklere de bakalım. C. Bitki hücreleri bölünürken ara lamel oluşumunda rol oynar. Evet, hücre zarı üzerinde bulunan enzimler selülozları sentezler, Golgi selülozları alır, hücrenin ortasına gönderir, orta plak ya da ara plak dediğimiz yapıyı oluşturur. Doğru. D. Sinir hücrelerinde glikolipid, lipoprotein sentezinde görev yapar. Aynen de öyle, doğru. E. Hormon üreten hücrelerde salgı kofullarının oluşumunda tabii ki de Golgi rol oynar. Salgılama paketleme zaten onun işiydi. Buna göre dördüncü sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olur. Şimdi seninle birlikte geldik 5. sorumuza. Bir hücrede yaşanan bazı olumsuz durumlar şunlardır.
Bileşik enzimin üretiminde aksaklık, koful üretiminde azalma, lizozom organelinin üretilememesi, salgı üretiminin aksaması. Bu olaylar sana hangi organelin görevlerini çağrıştırdı? Golgi organelinin görevlerini çağrıştırdı. Çünkü apoenzim ile yardımcı kısım Golgi'de birleşir. Koful Golgi üreten organellerden biridir. Golgi lizozom oluşumunda rol oynar. Aynı zamanda salgılama, paketleme onun asli görevidir. Buna göre Golgi gibi geldi bana ama dursun. Yukarıdaki olumsuzlukları yaşayan hücrede aşağıdaki organellerden hangisinin fonksiyonunda bozukluk olduğu düşünülmelidir demiş. Evet, cevabımız ne olmalı? Golgi aygıtı olmalı ve 5. sorunun doğru cevabı C seçeneğidir. 6. Yukarıda görseli verilen organel aşağıdaki görevlerden hangisini yerine getiremez? Bu görseldeki organel kimdir? Golgi aygıtıdır. Golgi aygıtının şu tarafı endoplazmik retikuluma bakar. ER'den gelen, kofullardan gelen örneğin proteinleri, örneğin molekülleri alır, işler ve sonrasında onları şöyle minik kesecikler şeklinde, yani kofullar şeklinde hücreyi sitoplazmaya bırakır ya da lizozom organelinin oluşumunda rol oynar kendisi. Peki. Şimdi A seçeneğinden başlıyorum. Paketleme, ürettiği bazı molekülleri zarla çevreleyerek sitoplazmaya bırakır. Doğru. B. Depolama. Endoplazmik retikulumdan gelen çeşitli molekülleri belirli bir süre saklar. Doğru. C. Sindirim. Hücre dışındaki büyük ve kompleks molekülleri hücre içine alır ve küçük moleküllere parçalar. Hayır. Bu görev Golgi'ye ait bir görev değildir. Golgi bu görevi yerine getirmez. Bir şeyin, bir molekülün küçük moleküllere parçalanması, büyük molekülün küçük moleküllerine yıkılması örneğin lizozomda olabilir. Buna göre beklesin dedim. D seçeneği sınıflandırma. İçeriğindeki çeşitli molekülleri işlevlerine uygun şekilde gruplandırır. Doğru. E. Sentez. Bitki hücrelerinde selüloz olmayan çeşitli polisakkaritleri üretir. Örneğin pektin gibi polisakkaritleri üretir. Doğrudur. Buna göre 6. sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Geldik 7'ye. Bir insanda Golgi aygıtının fonksiyon bozukluğu salgılarından hangilerinde aksamaya sebep olur diye sormuş bize. Bakalım. Burunda mukus üretimi aksar, ağızda tükürük salgısı üretimi aksar, endokrin bezde hormon üretimi aksar, midede enzim üretimi aksar. Buna göre sorumuzun doğru cevabı Edirne seçeneği olmalı. Geldik, gelemedik, evet geldik 8. soruya. 8'de diyor ki aşağıda salgılamanın yoğun gerçekleştiği bir hücredeki büyük moleküllerin hücre dışına salgılanması şematize edilmiştir. Bak buraya, bu kim? Golgi aygıtı. Golgi aygıtından ayrılan küçük kofullar, küçük yapılar salgı kofuludur ve bu yapılar <coughs> Özür dilerim. Eksositoz ile hücre dışına gördüğün gibi atılmakta, salgılanmaktadır. İşte bu olayın adına ne diyoruz gençler? Salgılama diyoruz. Buna göre şekilde simgelenen salgılamada aktif görev üstlenen organel ve salgıladığı molekül ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Memeli tükürük bezi hücresinden tükürük sıvısının salgılanmasında görev yapar. Neden yapmasın? Tabii ki de. B. Çürükçül mantarın sindirim enzimini salgılamasında rol oynar. Elbette oynar. C. Bitki hücresinin bal özü nektar salgılamasında görev yapar. Elbette. D. Ayrıştırıcı bakterinin sindirim enzimlerini hücre dışına salgılamasında rol oynar. Hayır. Çünkü bakteride zarlı organel olan koful, Golgi bulunmaz. Onda farklı şekilde olur bu olay. Ama o da bizi çok ilgilendirmiyor. Müfredatta yok. Buna göre bu ifade yanlış. Bak bir daha söylüyorum. Bakteride koful bulunmadığı için eksositoz gibi olaylar gerçekleşmez. Golgi aygıtı koful organeli zarlı organeldir ve bakteride bulunmaz. E. Hormon üreten hücrenin kanı hormon salgılamasında görev yapar. Aynen de öyle diyoruz ve 8. soruyu Denizli olarak işaretleyip 9'a geçiyoruz. Buna göre detoksifikasyonda görev yapan enzimler aşağıdaki organellerden hangisinde bulunmaktadır? Karaciğer hücrelerinde bulunan bir çeşit organeldeki çeşitli enzimler ilaç ve zehirleri <laughs> detoksifiye eder. Detoksifikasyon genelde ilaç gibi kimyasal moleküllere hidroksil gruplarının eklenmesiyle gerçekleşir. Hidroksil grupları ilaçları suda çözünür hale getirir ve vücuttan atılmasını kolaylaştırır. Kimdir bu organel gençler? Tabii ki de granülsüz endoplazmik retikulumdur. Buna göre sorumuzun doğru cevabı Adana seçeneğidir. Ve geldik seninle birlikte testin son sorusuna. Ökaryotik bir hücrenin çekirdekçikte ribozom alt birimlerinin üretiminde kullanacağı protein molekülü yapılarından hangilerinde üretilmiş olabilir? Ökaryotik bir hücrede proteinler hangi organelde üretilecektir? Tabii ki de ribozomda üretilecektir. Bak ne diyor? Çekirdekçikte ribozom alt birimlerinin üretiminde kullanılacağı protein molekülü. Golgi aygıtı protein üretmez. Çekirdek ribozom üretir ama asla protein üretmez. O zaman bu yapı tabii ki de sitoplazmadaki ribozomlarda üretilmelidir. Buna göre dolaylı yoldan ribozom olmadığı için ribozomun sitoplazmada bulunduğunu düşünerek cevabımızı ne olarak işaretleyeceğiz? Yalnız 3 C seçeneği olarak işaretleyeceğiz. Evet, seninle birlikte iki önemli organel ile ilgili testimizi de çözdük. Bir sonraki dersimde, bir sonraki videomda seni yine görmek istiyorum. Kendine iyi bak, sağlıkla kal ve hoşça kal.